Evet arkadaşlar, bir hafta boyunca çalıştık. Tabii ki galibiyet istiyorduk. Çifte bayram yaşayacaktık. Bunu yaşatamadığımız için üzgünüz. Ama futbolda bir kaide var. Yenemiyorsan yenilmeyeceksin. Yavaş yavaş fizik kondisyon olarak da yavaş yavaş takım bir yerlere gelmeye çalışıyor. Kaçırdığımız pozisyonlar var. Eğer bu pozisyonları değerlendirebilseydik kesinlikle buradan 3 puanla ayrılacak taraf biz olacaktık. %100 pozisyonlarımız var bizim. En az 4 tane 5 tane pozisyonumuz var. Ama olmadı. Son dakikada bir penaltımız var. Onu da verebilirdi hakem. Onu da vermedi. Yani benim söyleyeceğim bir de şu var. Şimdi futbolda kaderi değiştirecek adamların olur kulübede. Adam değiştirirsin. Silahın olur yani kenarda. Benim öyle bir silahım yok. Biz haddimizi bilerek oynamaya çalışıyoruz. Bir de mesela bazı taraftarları memnun edeceğiz diye adam değiştirmek de bence yanlış. Burada adam değiştireceğiz diye bir kayda yok. Artı benim 90'da soktuğum adam oyunu hiç olmazsa tutalım diye soktum. Yani en azından gol yemeyelim diye soktum. Çift stoperli, ön libero'da çift stoper adamları koydum. Bir puanı alalım da kurtaralım diye. 90'da çok gol yiyen takımlar var. Ben onu korumaya çalıştım. Galip gelmeyi istemez miyim? Ben de istiyorum galip gelmeyi. Çocuklar istemiyor mu? Onlar da istiyorlar. Ama olmadı mı bazı şeyleri koruyacaksınız. Teşekkür ederim.
İlk yarı iyi pozisyonlar yakaladık ama ikinci <clears throat> atamadık onları. Mesut abinin pozisyonu vardı. Duran toplardan gol atmamız gereken pozisyonlar vardı, olmadı. İyi oynadık, yenilmedik. Yenemiyorsak da bir puan iyidir diyorum.
Öncelikle bütün takım arkadaşlarımı buradan kutluyorum. Hepimiz inanılmaz derecede iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum ben. Tabii kazanmak isterdik ama olmadı. Denizlispor bizim rakiplerimizden birisiydi puan açısından. Kazanmamız gerekiyordu ama olmadı. Çok iyi mücadele ettik. Girdiğimiz net pozisyonlar da vardı. Bunlardan bir tanesi de ben girdim. Ama olmadı. Bizim bu hafta sevindiğimiz konulardan birisi de haftalardır biz mağlup oluyorduk. Ve bireysel hatalardan oluyordu bu. Ama bu hafta rakibimize hiç pozisyon vermedik. Bizim için sevindirici olaylardan birisi bu. Haftalarda mağlup oluyorduk. Adanaspor maçında bir puan aldık. Bu da bizim için bir umut oldu. En azından sevindirdi bizi. Moral getirdi bize. O moralle bu maça çıktık. Dolayısıyla iyi oynadığımızı düşünüyorum ben. Kazanamadık. Bundan sonraki haftalarda çok daha iyi oynadığımızı düşünüyorum ben. Yani iyiye gidiş var bence. Her şey iyiye gidiyor şu anda. Bu kadar.
Tamam mıyız? Evet, tabii ligde sıkıntılı durumda olan iki takımın mücadelesinde ortada geçen, orta saha mücadelesinin yoğunlukta olduğu bir müsabaka oldu. Her iki takım da rakibine pozisyon vermemek için, gol yememek için büyük çaba gösterdi. Özellikle bizim bu konuda ortaya koyduğumuz özverili futbol, hakikaten ligin en fazla gol yiyen takım olarak burada bir tek maçın başında Levent'in pozisyon dışında Sakaryaspor'a pozisyon verme işimiz bizim için çok çok önemli. Çünkü özgüveni kaybolmuş, hakikaten çok fiziksel olarak kötü durumda bir takım var elimizde. Bu takımı toparlamak, istediğimiz seviyeye getirmek zaman alacak. Ama buna rağmen özellikle biz geleli daha 7-8 gün, 10 gün civarında oldu. Kötü giden bir şeyleri bir anda toparlamak çok mümkün değil. Elimizde tabii ki sihirli değnek yok. Belki bu çok şey bir laf olacak ama en azından takım gibi oynamayı öğretmeye çalışıyoruz oyunculara. Nasıl mücadele edilmesi gerektiğini öğretmeye çalışıyoruz. Hafta boyunca yaptığımız taktiksel çalışmalardaki oyuncuların performansını sahaya yansıtmaları benim için çok önemliydi. Gerçekten herkes çok özverili oynadı. Çok mücadele etti. Takım ruhu içinde herkes takıma katkı yapmaya çalıştı. Bu bizim için en önemli nokta burası. Tabii ki daha kat etmemiz gereken çok mesafe var. Daha eksiklerimiz var. Ama bu puan bizim için çok önemliydi. Bu maçı gol yemeden tamamlamış olmak bizim için çok önemliydi. Oyuncularımızın bir kere özgüvene çok ihtiyacı var. Belki sizler de dikkat etmişsinizdir. Saha içinde bu anlamda sıkıntılarımız var. İnşallah bunu da en kısa sürede aştığımız zaman bizim çok kaliteli bir takımımız var. Çok iyi oyunculardan kurulu bir takımımız var. Fakat maalesef işin kötü tarafı çok kötü çalışmış bir takım. Yani biz ilk geldiğimizde ilk Konya maçını oynadık. 45 dakikada oyuncuların hepsi performans olarak düşüş gösterdiler. Bir sonraki Kartal maçı yine keza aynı 45 dakika arkasından yine istediğimiz performans yok. Bugün eğer biz fiziksel olarak benim istediğim düzeyde olsaydık, maçın ikinci yarısı özellikle iyi kapattığımız anlarda, yakaladığımız kontralarda çok daha etkili olabilirdik. Ama her şeye rağmen tekrar söylüyorum, oyuncu arkadaşlarımın özverili mücadelesi, ortaya koydukları takım ruhu beni çok fazlasıyla mutlu etti. Onların ayaklarına sağlık. Hepsinin bu anlamda çok gayretliydiler. Sakaryaspor'u da tebrik ediyorum. Onlar da kendi sahasında kazanmak için mücadele etmeye çalıştılar. Fakat biz bugün onlara çok fazla şans vermediğimiz için berabere biten bir maç oldu.
İlk önce yani deplasmandan bir puan aldığımıza seviniyoruz desek belki yeridir. Çünkü uzun zamandır hem puan alamıyorduk. Bir de en çok gol yiyen takım bizdik. Gol yemeden maçı bitirmek, bir puanı da almak en azından gelecek günler için bize bir ışık oldu. İnşallah bundan sonra da aynı şekilde devam edip Denizlispor'a, Denizli halkına inşallah layık olduğu yere getirmek için elimizden gelen en iyi şekilde performansı gösterip inşallah yani şampiyonluk söz değil ama inşallah bundan sonraki maçlara daha iyi olup ilk altıdan ya da direkt Süper Lig'e layık olduğu yere çıkmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Teşekkür ederim.
Uzun bir aradan sonra ilk defa puanla tanıştık. Yani bizim bir kırılma anına, bir kıvılcıma ihtiyacımız var. Yani belki de bu maçtır, bilmiyorum. Önümüzde bir haftalık bir boşluk var, 1,5-2 haftalık. Yani bu arayı çok iyi değerlendireceğiz. İnşallah Karşıyaka maçıyla birlikte her şey daha güzel olacak. Yani takımımızın eksikleri var. Bunları da bu ara gidereceğimizi düşünüyorum. İnşallah her şey önümüzdeki haftalarda daha iyi olur.